Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. 646. soruda kaldık. Bir kadın adetli veya lohusa olduğu için ihrama girmeden mikatı geçip Mekke'ye girerse ne yapmalıdır? Hanefi mezhebine göre ne maksatla olursa olsun, Şafi mezhebine göre ise hac ve umre yapmak amacıyla harem bölgesine girmek isteyen kişinin mikat yerinden ihramlı geçmesi gerekir. Hac veya umreye giderken sebebi ne olursa olsun ihrama girmeksizin mikat sınırından geçen kişi henüz hac menasikinden birine başlamadan önce geri dönüp afakiler için olan bir mikat mahallinden ihrama girerek tekrar içeri girerse bir ceza gerekmez. Geri dönmezse bulunduğu yerden ihrama girer ve bu davranış sebebiyle bir koyun veya keçi kurban eder. Adetli veya lohusa olmak ihrama girmeye engel değildir. Dolayısıyla bu halde olan bir kadının mikat sınırlarını geçmeden ihram namazı kılmaksızın niyet ve telbiye getirmek suretiyle ihrama girmesi gerekir. Adetli bir kadın tavaf dışındaki bütün hac menasikinde diğer hacıların bağlı olduğu hükümlere tabidir.